Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi iki Aralık Perşembe. Kripto para piyasasının geneline baktığımızda yatay bir seyir izlendiğini görüyoruz. Bitcoin on altı bin sekiz yüz dolar seviyelerindeyken lider altcoin Ethereum bin iki yüz on beş dolar seviyesinde yer alıyor. En çok yükselen kripto varlıklara baktığımızda ise son yirmi dört saatte yaşadığı yüzde yirmi sekizlik yükselişle Helium'u görüyoruz. Bugün sizlerle birlikte Helium'un ne olduğunu ve neden yükseldiğini inceleyeceğiz. Videomuzun sonunda da uzmanların Helium fiyatı için görüşlerini paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Nesnelerin interneti kavramını her geçen gün daha çok duyuyoruz. Bu kavram dahilinde sadece bilgisayar, akıllı telefon, tablet, televizyon gibi elektronik ürünler değil, evimizde, iş yerimizde kullandığımız veya sokakta gördüğümüz her şey ağa bağlı hale geliyor. Böylelikle her nesnenin verilerine uzaktan erişmek, onları kontrol etmek de mümkün oluyor. Ev ve iş yerlerinden daha geniş ölçekteki yerler için nesnelerin interneti uygulamalarını sağlayan ağları yavaş yavaş hayatımıza dahil ediyoruz. Bunlar LoRaWAN olarak adlandırılan düşük menzilli geniş alan ağı teknolojisine dayanıyor. Helium'da LoRaWAN özellikli nesnelerin interneti cihazları için genel, uzun menzilli, kablosuz kapsama alanı oluşturan küresel dağıtılmış bir hotspot ağı olarak tanımlanıyor. Özetle Helium, nesnelerin interneti araçlarının internetle etkileşime girebilmeleri için güvenli ve düşük maliyetli bir altyapı hizmeti sunuyor. iki bin on sekizin Kasım ayında temeli atılan Helium'un kurucu isimleri arasında Amir Haleem, Andrew Allen, Andrew Thompson, Mark Nijland ve Rahul Giri yer almakta. Projenin C E O'luk görevini ise Amir Haleem yürütmekte. Merkeziyetsiz bir blok zincir mimarisine sahip olan Helium'un en temel ve yenilikçi yapı taşı ise kapsama kanıtı olarak adlandırılan Proof of Coverage'tir. Proof of Coverage, Helium blok zincirine I O T verilerini ileten hotspotların kurucusu tarafından kurulan yerde ve kapsama alanının doğruluğunu teyit etmek amacıyla kullandığı algoritmadır. Bu algoritma radyo frekanslarının özelliklerinden yararlanarak kullanıcılar ve ekosistem için anlamlı kanıtlar üretmekte. iki bin on dokuz yılında tam anlamıyla faaliyetine başlayan Helium blok zinciri aynı zamanda The People's Network olarak da adlandırılmakta. Helium projesinin tabii ki bir de yerel kripto varlığı bulunmakta ve bu varlığın adıysa H N T Coin ya da Helium Coin. Helium blok zincirinin çalışması ve network'ün işler bir şekilde devam etmesini sağlıyor bu coin'imiz. Toplam arzı iki yüz yirmi üç milyon olan Helium'un dolaşımdaki arzı ise yüz otuz dört milyon dokuz yüz yetmiş altı bin iki yüz yetmiş beştir. Peki son yirmi dört saatte iyi bir yükseliş ivmesi kazanan Helium'un yükselişinin ardındaki sebepler neler? Birlikte inceleyelim.
Helium'un yükselişinin ardında yatan sebep olarak ağın Solana'ya taşınmasını ve Helium'un yetmiş dördüncü Helium iyileştirme önerisinin onaylanmasını gösterebiliriz. Helium iyileştirme önerisi sayesinde ağ modellenmiş kapsama olarak adlandırılan yeni bir aşamaya geçecek. Modellenmiş kapsama sinyallerin yayılmasını engelleyen çevresel engelleri ve radyoların yönünü dikkate alan bir sistem. Peki Helium Coin'in geleceği için uzman isimler ne söylüyor? Yatırım yönetim şirketi Mighty Capital'ın kurucusu ve yönetici ortağı Moati, kurum üretkenliğini arttıran ve maliyetleri azaltan uygulamaların iki bin yirmi üçte popülaritesinin artacağını belirtiyor ve bu projeler arasında Helium'u en baş sıraya koyuyor. Çoğu uzman ve tahmin platformuna göre Helium fiyatının gelecek yıl altı doların üzerinde olması bekleniyor. Dünya çapında düzinelerce şehirde kurulmuş ve benimsenmiş Helium ağının iki bin yirmi dörtte kapsama alanını büyük ölçüde genişletmeyi planlaması da ağın yerel varlığının değerini artıracak nedenler arasında görülüyor. Helium'un teknolojisiyle ve bazı etkili şirketlerle ortaklık kurduğu düşünüldüğünde uzun vadeli tahminler iki bin yirmi altı yılında varlığın yirmi beş dolar hedefini rahatlıkla geçebileceğini söylüyor. Hatta bazı analistler Helium fiyatının iki bin otuz yılına kadar iki yüz elli doların üzerine çıkabileceğini ve ilk on kripto para arasına girebileceğini belirtiyorlar. Bu ihtimal biraz uzak olsa da proje için genel tahminlerin olumlu yönde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi son olarak dilerseniz Helium için izlenmesi gereken destek ve direnç seviyelerine göz gezdirelim. Son yirmi dört saatte yaşadığı yüzde yirmi sekizlik yükselişle iki dolar seviyesinden fiyatlanan Helium'un yükselişine devam ettiği takdirde izlenmesi gereken direnç seviyeleri iki nokta altmış dolar ve üç nokta on dolar bölgelerinde yer alıyor. Olası bir geri çekilme durumunda ise Helium için takip edilecek seviyelerden ilki bir nokta seksen beş dolar bölgesinde yer alırken diğer destek seviyemiz ise bir nokta kırk yedi dolarda karşımıza çıkıyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte son yirmi dört saatte etkili bir yükseliş kaydeden Helium'un ne olduğunu ve neden yükseldiğini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.